Herkese merhaba arkadaşlar, ben Zamile Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün saatte Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi farklı bir serverdayım. Arkadaşlar biz Mobil Oyuncular 03 kanalımız var biliyorsunuz ki. Talha ve ben onu yönetiyoruz. Arkadaşlar onda yani o kanalda bu server oynuyorduk. Bu server'ı yeni açtık daha. Ben dedim ki benim kanalda da bu server olsun dedim. Yani bu kanalda, yani Nazlıcan Çek kanalında da bunu çekeyim dedim. İyi fikir yaptığımı düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada <clears throat> kendim intro yaptım. Eğer şu anda introyu görebiliyorsanız, yani şu anda intro varsa videodan önce yapabilmişim demektir. Eğer yoksa yapamamışım demek. Konuşamadım lan. Yapamamışım demektir. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar ben introyu yaptım ama sadece videolara nasıl intro koyuluyor onu bilmiyorum. Onu bilsem gerçekten güzel olur. Ama bilmiyorum işte. Eğer siz biliyorsanız bana söylemeyi unutmayın arkadaşlar. Bir dakika durun. Şurası böyle oldu. Tamam. <clears throat> Şuraya. Tamam. Evet, hadi bakalım. Arkadaşlar eğer kanalda introyu göremezseniz, konuşamadım lan. Eğer şu anda introyu kanalda göremezseniz, yani videoda göremezsiniz arkadaşlar. Lütfen yani introyu nasıl videoya koyabilirim? Bunu da söylemeyi unutmayın arkadaşlar. Evet, tamam. Pardon. Şöyle tamam. Evet, camlarımız çok güzel.
Evet. <clears throat> Bende kömür vardı. Aynen. Şuraya bir tane kömür koydum arkadaşlar. Arkadaşlar bu bölümde camları bitireceğim. Yani videonun ilk başında dediğim gibi size sadece bu server size de tanıtmak istedim. <clears throat> Eğer Mobil Oyuncular 03 kanalına abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve şu anda devam ediyoruz. Kaç tane oldu? 6 tane oldu. Tam yetiyor. Evet, şuraya koymayı unuttum. Hop. Tamam. Aa, burası olmadı yalnız. Bunu nasıl yapacaktık ki? Bir dakika ya. Durun, dışarı çıkmam lazım. Keşke bu şey tabletteki Minecraft'larda şey olsaydı arkadaşlar. Toggle Don't Fall yazabilseydim. Arkadaşlar Toggle Don't Fall'u bilmeyenler için hemen söyleyeyim. Arkadaşlar Toggle Don't Fall yağmuru durdurmamıza yardımcı oluyor. Bilmeyenler için de söyledim buradan arkadaşlar. Artık biliyorsunuz. Hadi be. Arkadaşlar belki şunları da kırabilirim. Bilmiyorum. Aa, camımız kalmamış. Neyse arkadaşlar, ben sadece tanıtma amaçlı açmıştım bu videoyu. Biliyorum bu videoyu izlerken sıkılacaksınız, hem de çok sıkılacaksınız. Ama arkadaşlar sadece bu videoyu tanıtma amaçlı açmıştım zaten. Yani öyle böyle bir şeyler yapacağız da falan değil. Sadece camları tamamlayabildiğim kadar tamamladım. Şurası kaldı zaten sadece. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi evimizde böyle bir şey. İkinci katına çıkacağız.
Yani Mobil Oyuncular 03 kanalına giderseniz eğer, yani onu da açıklama linkine koyacağım arkadaşlar. Eğer o kanala giderseniz bu videoyu görebilirsiniz arkadaşlar. Zaten bu video yüklenirken de Mobil Oyuncular 03 kanalında o video hazır hale gelecek arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu video dediğim gibi sadece tanıtma amaçlı açtım. O yüzden kısa bir video oldu. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi skinimi değiştirdim. Böyle arkasını da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi Nike işareti var. Şöyle kulaklıkları da var falan. Ben rengini falan çok beğendim arkadaşlar. İnşallah siz de beğenirsiniz. Neyse arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay. Dediğim gibi arkadaşlar, introyu görmezseniz introyu videonun başına nasıl koyabilirim onu da söylemeyi unutmayın. Eğer introyu göremezseniz. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.